Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte minibüs şoförlüğü oynuyoruz. Çok ses açık. Hemen tek başa oynayalım. Şu büyük ne istiyorum? Turuncu renk. 8'e geçtim. Ben bunu oynuyordum. En sevdiğim oyunu. Hep yeşil ikimiz <gasps> aynıyız. Tekim. Ama hepsini geçiyorum. Nasıl oluyor? <laughs> Bak geçiyordum. Bunu da geçiyorum şimdi, kırmızıyı da. Beyazı geçmek üzereyim. Geçtim. Kırmızı yürü lan. Yürüsene lan. <laughs> He. Hemen geç kırmızıyı. Hemen R'ye basalım. Size bir korna çalacağım. <laughs> Oh no. Ölüm ne olmuş? Ağzı açılmış. Sonuncu olacağız. Aa, kaybedeceğiz. Seyredin. Ha, otobüsümün üstündeymiş. Otobüs nereye gitti? Ha, sonuncu değilmiş o. Ya sıkıştınız, sıkıştılar, sıkıştılar. Kırmızıyı geçersem birinci oluyorum. Ama ben bilmiyorum ki yolu, unuttum. Neyse bakalım. Size de kırmızıları. Ya kırmızı geçti, ikinci turu kazanırsa o kazanacak. Aslında 3 tur olur ama bunlar. Geç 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 geç. Benimki daha hızlı ondan. Ve evet geçtim. Şuradan gidiyoruz sayın seyirciler. <laughs> Allah. Kırmızı kırmızı geldi, kırmızı geldi, kırmızı geldi. Don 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 don. Şuradan gitmemi söylüyor. Hemen. Hadi korka bakıyorum mavi. Ondan sonra şuraya diyor. Ondan sonra istediğin yere dön diyor. Ben buradan gitmek istiyorum uğurlu sağımdan. İşaretleyeyim gerçekten. He, o yüzden beni buradan götürtüyor. Anladım. İnşallah yanlış yoldan gitmiyorum.
Dön. Buradan gitmemi söylüyor. Yukarıdan bak. Yes. Yamuk çizgi. Buradan sonrasını biliyorum. Oradan döneceğim, dümdüz gideceğim. Değil mi? Evet. Her şeyi de biliyorum. Şu an hepsini geçersem ben kazanıyorum sanırım. Ben bir keresinde... Yes! <laughs> He, ben sandım ki aynı turu tekrar oynuyor. Öyle olursa vallahi oyunu silerim. <laughs> Çünkü aylardır oynuyorum oyunu. Aylardır. Şuradan mı? <gasps> Allah oradan değil mi? Aba! Kız beni sevmiyorlar bunlar. Kalkamıyorum. <laughs> Onlar oradan dönüyor. Bense kolay yoldan gidiyorum. Şimdi gidelim şuradan geçelim. Şuradan değil mi işte? Oh nereye gösteriyor acaba? Buradan gideceğiz işte. Oklar buraya gösteriyor. Ok terse o oradan geçmedin diye gösteriyor değil mi? Lan bu ne biçim ok? Git. Durun. Nasıl ya? Niye geçemem? Ha tamam. Şimdi değil mi? Ben ona geçtim. Bazıları oyundan çıkıyor. Ağzına. Lan ne oldu buna? Saçaklıya döndü. Saçaklıya döndü. Saçaklı kız koydum ben benim ismimin adı. Şimdi niye oradan gösteriyor? Onlar burada takılmış hala. Eğer beni tekrar oynatırsan oyunu bırakırım ha. Kesin ben oradan gittim yoksa kaybedecektim. Allah. Ondan sonra buraya. Mor çekilir misin? Yes. Şöyle gidelim yolumuzdan. Sadece insan <laughs> sesleri geliyor oyunda. Ana ana ana. <laughs> Sırada videomu like atmayı unutmayın.
Bir günde 18.000 like gelirse 18 like gelsin. Lütfen. 18.000 like istiyorum. Ha. Eğer videomu like atmazsa kanalımı silerim. Aa, tekrar gidiyorum. Yanlış yoldan gitmişim. İlk baştan var ya, oradan kesin oradan gitmiştim. Hatırlayanlar. Kırmızı orada canım takılmış orada. Beyazlı. Oha, hepsi takılmış. Ya ne oluyor böyle lan? Onlar tersten gidiyor. <laughs> Tersten gidiyorlar. Şu an bunlar ikinciyi yapıyor. Şu an bunlar ikinciyi bitiriyor. Çünkü yoktu da. Nasıl geçebilirim bunları? Şu beyazı geçelim de kırmızı. Kırmızıyı geçelim mi ve geçelim. Ya sen hadi hadi hadi. Çok azıcık yol kaldı, dayanırsın. Hadi. Dayanırsın. Hadi. Dur kornamı çalayım şöyle. Sıra sıra gideceğim. Bu birincisi. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Yes. Menüye gidelim. Ana menü dedik. Mor şapkalı. Bu sefer tek oynayacağım. Arabamın rengi turuncu olsun istiyorum. Klasik. Evet. Üçüncü turdayım. Bu sadece tek oynuyorsun. Nas. Noni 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 no. Ay çarptım yanlış. Hadi be. Çok gaza basınca fırlıyor bu. Sonra bunda normal gidiyorum. Gidiyorum buradan. Dur. Şuradan döneyim. Çok trafik var. Şöyle kornamı çalayım mı en sonunda? Dananan. Çıkış saati. Dananan. Bak çıkışta ne diyeceğim? Oradan gideceğiz buraya.
Ölüm 2 dakikada ne oldu görün. 2 dakika diyorum ben. Niye? Bir dakika olmadı ki. <gasps> Bırak. Şimdi en sona gelince kornamı bir çalacağım. Bir çalacağım. Yapamıyorum. İnebilirsiniz. <laughs> Şöyle. C. N. Ama C'ye bastım ben. Okey. İçeriden. Nereden gideceğim? Oradan dönüyorum. Buraya sırada üstüm. Evet, düzgün. Sefer çok güzel gideceğim. Buradan döneceğim buraya. Çok sakin gideceğim. Bak gelince nasıl duruyorlar. Tamam. Bundan sonrasını. E. Tamam. Aa. Okey. Ben içeride istiyorum bu sefer. Binin lütfen. C içeride. Ha. Bu sırada sallanıyor otobüs. Oradan buraya, buraya dönüyoruz. Ya bu turu kaybedeceğim gibi. Bu niye böyle gidiyor? Allah. Bak. Ne oluyor içeride? Beyler hanımlar. Ben gideceğim buraya. Ya benim mi? Abiciğim özür dilerim ama çarpmak zorundayım. Bilerek değil bu. Ondan sonra gideceğim. Bu ne lan? Bu ne lan?
Şuna bak bir saat. <gasps> Tekerleri dönüyor ama. Yeşil ışık gitmiyorlar. Şuna bak, çok hareket. Hanımlar beyler ne oluyor? Şıkıdım şıkıdım pointlerimi alıyorum. Lan ne? <laughs> Ne oldu? İçeride şey. Önüm ne oldu çok merak ediyorum. Bir bakmak istiyorum. Hiçbir şey olmamış. Çıkabilirsiniz. Bu hiç eğlenceli değildi. <laughs> Turuncumuza hiçbir şey olmamış. Tepesine bakalım. Sadece benim burada misketim var. Ağzımı açıyorum bazen. Alayım mı? Eğer sesim gel... Ağzıma gel. Aa, tek black. Wee. Wee. Onun üçü de gidince finish oluyor. Donda, doni, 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 da. Açın! <laughs> Açın, açın yolu, açın, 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 açın. Ben en az... Şuna bak ne kadar güzel gidiyoruz. Kardeş kardeş. Ama morlu kardeş değil sanırım. O yavaş gidiyor. Ben bunları ittiriyorum. Ama kardeşlerden bir tanesi yaramaz. O da benim. Normal hayatta kedi istiyorum. Annem hayır hayır diyor. Az önce istiyordu ama. Gül gibi istiyordu hatta. <laughs> Ne oldu lan kırmızıya? Bir anda. <laughs> Kırmızı. Ödümü kopartıyorsun. Beyazsın, sen gitmeyeceksin. <gasps> Sen gitmeyeceksin dedim, adam durdu. Sanırım bu benim sesimi duyuyor. Annem kaç. <gasps> Geliyorlar. Beyazlı. Güçlü seni. Sonra gelince görürüm ben seni. Sözüm bir kişi bir şey bitirse yeniliyorum, farkında mısınız? Evet, ne kadar güzel gidiyor. Gelmiyor şu an.
Önüm çok güzel. Sadece orası şiş. Bir şey olmaz. Ay, <laughs> müşteriler deniliyor ona. Ekip kurdu. <laughs> Ekip kurdu. Biz köyde saklambaç oynayınca ekip kuruyoruz. Nereye saklanalım? Nereye? Ben diyorum ki böyle saklanırım böyle. Hep oraya gidiyoruz ya. Onun tersine gidelim. Hem orada olduğumuzu anlamasın. Ondan sonra çat. <laughs> Öyle yapıyoruz. Çat çıkıyoruz, eviriyoruz. Evin arkasına giriyoruz. Orada kaşıncı ortalar var. Kaşınıyoruz sırtımız. Kaşınıyor. Ama dayanıyorum. Ben önde oluyorum. En önde. Evet yapıyorum. O da ama ama dedi. Hepsi şurada şurada yalan söylüyorum. Gidip bakıyor yoktu diye beni kovalıyor ondan sonra. Ama hiç yapmadım. Belki olur öyle. Hayal ediyorum. Winner. Dımbıs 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 dımbıs. Bu sefer niye kadar? <laughs> Ha, basmıyorum. Şey kaydınlar.
Ali'ye unutulmaz bir doğum günü hediyesi.
Birazcık reklam girdi. Çok masum. Beyaz. Ay sana geçiyor. <gasps> Aa, dur. Rengimi seçeyim. Araba. Abus. Abus. Allah. Be. <laughs> Basmayacağım tabii ki. Videom kapanır diye korkuyorum. 10 level'ini yapıyoruz ve videomuz bitiyor. 8, 9, 10'u yaptık. Yani de bu kadar. 3 tur yaptık. Zaten bir tek morlu. Morluyuz iki gazlı. Oradan ödümüz gidiyor. Oley. Gidelim. Gidelim. Biraz da sıkıştırarak git.
Oradan da dümdüz. Biz dümdüz mü geçeceğiz? Aklıma gel. Oradan dümdüz gidiyorsun, dönüyorsun, aynı yere gidiyor. Bu nerede? Dümdüz mü gidiyoruz sadece? Hey, ileriden hemen gideyim, gördüm. <gasps> Gideyim. Dümdüz gidiyoruz. Sağ köşede görüyorum. Dümdüz. Oradan da dümdüz. Oradan dönüyoruz. Yes, dönme geldi. Oradan dümdüz gidiyoruz. Evet, gördüm ileride. Merhaba komşular. <laughs> İnsanlara merhaba dedim. Güzel oldu. Şöyle söyleyeceğim. Bunu kaybettiğimde ben ceza yemek istiyorum. <laughs> Ama kendim kaybedince yemek istemiyorum. Aa, biz orada mı başladık? Farkında bile değildim. Ay, kırmızı arkada kaldı. S in winner. S in winner. Winner. Çok şeyli oldu. Çok şeyli oldu dedim. Dımbıs dım. Bir şarkı söyleyeceğim, sevinin. Dımbıs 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 benim adım Nil. Çünkü ben çalışkan kızım, bana hep çalışkan kız Nil derlerdi. <gasps> Ablam diyor, annem diyor ki sen çalışkan kızsın, çalışkan diyor. Anneannem sen çalışkan kızsın çünkü sen akıllısın diyordu. Neresi akıllıyım acaba? Oyun oynuyor, video çekiyorum. Anneannem de hep şeyin peşinde. Uyumak. Uyuyor hep. Sana ne diyor mesela? Yavrum ben uyuyacağım. Sabah yemekten sonra uyuyacağım diyor bazen. Ama bazen. Hep değil. Bazen oyun oynuyoruz. Hep ben kazanıyorum. <laughs> O hiç kazanamıyor. Yes, gördük. C'ye basabiliriz. Arkamızda hiç kimse yok. Durun bir kornamızı çalak kaçalım. Gidelim. Ora go Messi Bye O Go Marine Go Mary yazıyordu sanırım. O ne? Siz de farkında 3 3 3 3 2 katlı 2 3 2 katlı 1 bir katlı otobüs. Hem farkında mısın? 3 hepsi 3 3. Gene mi aynısı? Aynısı sebıhat deme.
Ben buradan gidiyorum. Benim arşiv. Ben toprağı seviyorum. Çünkü ağaçlar kökleri tutuyor. Ama yaşlı çınar ağacı erimezse, eğer kesilmezse bütün dünya, bütün İstanbul tutuyor sanırım kökleriyle. Söyleyeceğim, ağaçların kökleri uzun mu? Bence uzun. Bence bir ağaç İstanbul'u sarar diye düşünüyorum. <laughs> Burada hiç kimse yok, tekim. Bu videoyu çekeceğim, ondan sonra yatıp uyuyacağım. Hemen geri kazanım. Ay. Hemen. Abi, insanlar eziliyor, yapmayın. Oradan ya. Ben niye buradan gittim? Aba, ben delirmişim iyicene de. Acaba bunun 11. tur var mıdır? Bir deneyelim, ondan sonra baba yapalım. Bakalım ondan sonra baba. Baba. 2 dakikada yetiştim size. Yetiştim size. <laughs> Beni öyle kandırdım. Kendimi yanlış yoldan gittim ama yine de yetiştim. Çünkü bunun adı hızlı araba. <laughs> Hızlı otobüs. Ben bu oyunun adını değiştiriyorum. Hızlı otobüs koyuyorum. <laughs> Oyunu kendim kuruyorum. Keşke oyunumuzu kendimiz kursak. Ne kadar güzel olur. <laughs> Değil mi? Bir tane bir... Allah geliyorlar. Beyazı geliyor. Allah. Yine çarpacak. Winner! Winner! Dur ya, bunu dışarıdan. Buna bastık, ne oldu?
Go. Evet. Bak. Bu kadarmış. Ve videomuza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Ve ilk başta son söylediğim gibi 18 like attın. Yoksa videomu silerim. Ay, kanalımı silerim. Like atın. Like kırın. Like kırın. Güle güle. Bye bye.